Allah Resulü'nün tebliğatına, davetine karşı çıkanlar, bakınız ne söylüyorlardı. Bugün de aynı, hiç değişen bir şey yok. Aynen şu şekilde konuşuyorlar. Estağfirullah. Ve izâ kîle lehum, o Mekkeli müşriklere, kafirlere dendiği zaman ve izâ kîle lehum ittebi'û mâ enzelallah, Allah'ın inzal buyurduğu, Allah'ın indirdiği, Allah'ın gönderdiği kitaba, Allah'ın gönderdiği hükümlere, kitaba tabi olun dendiği zaman kalu, o muhataplar şöyle diyorlardı Mekkeliler. Bel nettebi'u ma elfeyna aleyhi abaena. Hayır. Bu davet karşısında hayır diyorlardı. Biz atalarımızın ve babalarımızın tabi oldukları yol üzerinde gideriz. Babalarımız, dedelerimiz neye tabi oldularsa biz onlara tabi oluruz. Ey Muhammed, sana tabi olmayız diyorlardı. Bakın söz bu. Kur'an bu sözün üzerine çok duruyor. Nettebi'u ma elfeyna aleyhi abaena. Babalarımızı ve atalarımızı, dedelerimizi neyin üzerinde bulduysak, eskiden nasılsa öyle devam ederiz. Eskiden beri gelen statü, tavır, tutum, hüküm, kanun, nizam neyse biz ona tabi oluruz. Ey Muhammed, senin getirdiğin hükümleri kabul etmeyiz diyorlar. Müşriklerin tavrı buydu. Kafirlerin <clears throat> tavrı buydu ve karşı koyarken bu düşünceyle, bu görüşle karşı koyuyorlardı. Sen yeni bir şey getiriyorsun, yeni bir düzen getiriyorsun, yeni bir sistem getiriyorsun. Biz bunu kabul etmeyiz. Biz babalarımızın kabul ettiği, atalarımızın kabul ettiği yol üzerindeyiz. Atalarımızın izindeyiz diyorlardı. Atalarımızın izindeyiz. Biz atamızın izindeyiz diyorlardı. Vallahi bu söz müşriklerin sözüdür. Nettebi'u ma elfeyna aleyhi abana. Bizim atamız neyin üzerindeyse, hangi yol üzerindeyse biz o yola tabi oluruz. Allah Allah tanımayız diyorlardı. Aynen bugün de böyle. Hiç değişen bir şey yok. Ve <clears throat> dinsiz olmaların sebebi bir bakıma da atalarıydı bunların, dedeleriydi bunların. Bakın.